Buradan herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım ben de iyiyimdir. Şu anda ayvalarımı içini temizledim. Güzel güzel. Ondan sonra dört beş tane ayva vardı. Orta bu şekilde orta boy. Onları güzel bir şöyle bu şekilde rendeliyorum arkadaşlar. Reçel yapacağım. Rendeleyip de. Ayvası hemen sararıyor. Niye sararırsa enginar gibi hemen sararıyor. Enginar da böyle temizlerken, ayıklarken sararıyordu içini. Böyle arkadaşlar şu şekilde rendeleyip reçeli daha güzel oluyor. Bu sene maşallah ayvalar çok bereketli. Allah bereketini artırsın. Ayva güzel güzel ayıkladım, temizledim. Şu işlerini boşalttım, tertemiz. Ben rendelenmişini daha çok seviyorum. İyi oluyor yani arkadaşlar. Şuna bak, rende, rendeledim, sararıyor hemen. Ayvalarım çok büyük değildi yani, böyle şu, şu şekilde yani elma gibi elma gibi dört beş tane vardı. Sayısını saymadım ama.
Yani küçük, en büyüklüğü bu kadar işte, belli yani. Bunu ikiye böldüğüm zaman bu şekilde büyüklükleri ayvaları. Arkadaş şöyle de bir elma attım, bir, bir elma daha atacağım. Ekle. Şu şekilde içine, ayvanın içine tat versin diye. Şu göbeğini, orta göbeğin çekirdeğini alayım. Elma da koku versin içine. Tamam. Şu şekilde arkadaşlar ayva gibi ortasını o yani soydum. İki elma atmış oluyorum içine, iki tane elma daha. Beş tane ayva vardı, iki de elma. Elmayı da güzel bir şey versin diye, koku versin diye. Ben böyle rendeleyip yapmasını daha çok seviyorum, bilmiyorum ama öteki de güzel oluyor mu? Küt küt doğrayıp da şey kesme şekeri, kesme şekeri gibi doğrayıp da o da güzel oluyor ama ben ben her sene böyle bir sene daha böyle yapmıştım. Böyle rendeleyip çok süper olmuştu. Elma da güzel bir tat versin ayvanın içinde. Şöyle koksun canlarım. Ayvam da bitti. İki şeyim kaldı. Arkadaşlar şu anda rendelemesi bitti. Tencereye doldurayım ben bunu. Bakalım. üç kilo, iki kilo, iki buçuk kilo şeker anca yeter. Şu şekilde tenceremizi dolduralım. Arkadaşlar, Allah'ım hepinize güç kuvvet versin, sağlık, mutluluk, huzur, bereket versin evlerinize. Ocaklarınız, ocaklarınıza canlarım.
Şimdi ben bunlara ayvamız hemen kararıyor. Niye öyle kararıyor? Ayva kapısı gerçekten niye bu kadar çok kararıyor? Gerçekten de. Ben şimdi buraya şurada yarım kilo yarım kilo bir şekerim var. Bu şekeri bu şekilde ah, içine dolduracağım. Bunu bir gün bekleteceğim şekeriyle. Sonra kaynatırken diğer şekerlerini de ekleyeceğim İçine arkadaşlar. Yarım kilodan fazla burası. Bu şekilde beklesin. Bir gün bekleyecek bu şekilde sabaha kadar. Sonra ağzı kapandı, kapatayım. Ağzını kapandı, kapatayım. Herkese selamünaleyküm canlarım, nasılsınız, iyi misiniz? Şu anda reçelimizi ocağa koyup kaynatacağız inşallah. Ha. Şu anda ayva reçelimiz ocağa koyduk. Kaynatmaya başladım canlarım. Bir bardak da su koyacağım şöyle canlarım. Güzel bir kaynasın. Şekeri ıslamıştım. Güzel bir faşır faşır kaynasın bakalım nasıl reçelimiz nasıl. Arkadaşlar şu anda ayva reçelim kaynıyor. Şu anda bunun gibi bir aşık şeker koymam lazım. Bir yarım kilo da önceden koymuştum şey yaparken, bekletirken.
Şu şekilde canlar, böyle kaynasın güzel yine. Güzel bir kaynasın. Böyle üç naşıba şeker, şeker koydum canlarım. Böyle üç naşıba da içi var. Yani bir de bir öl, ölçüyle koymuş oldum yani. Üçer, üçer ölçü. Yavaş yavaş. Aslında reçelin ağzı kapanmaz ama ben başında olduğum için az bir kaynasın. Açacağım tekrar geri. Şu anda arkadaşlar ayvanın çekirdekleri şöyle şu şekilde ayvanın çekirdekleri toplu halde suyla birleştirdim. Ortasına şu şekilde atacağım. Bunlar dağılmadan tekrar içinden alacağım. Rengini verince. Bu şekilde rengini bırakacak ayvaya. Çekirdekler güzel bir kaynamaya başladı canlarım. Çekirdeği şu anda kaynamaya başladı. Şu şekilde çekirdeği ortasına bıraktım. Ayva çekirdeklerini toplu halde suyla, su koyunca az bir şey içine böyle bu toplu halde böyle taş gibi oluyor. Hiç dağılmıyor. Dağılsa bile zarar etmez yani. Ayva çekirdeği sonuçta. Bu şekilde rengini bırakacak ayvaya. Çekirdeğini şu şekilde koydum canım. Şöyle yarım kapatayım da taşmasın. Çekirdeklerini ayırmam lazım. Şöyle yarım limon içine. Limon da güzelmiş ha, suluymuş. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bir tane yarım limon sıktım canlarım. Arkadaşlar güzel yine sıktım. Az bir suyla tutturacaksınız. Bir tabakta güzel yine dondurup atacaksın içine. O halde hiç dağılmıyor. Çok güzel oluyor. Tek tek toplamaya gerek yok içine çekirdeklerini.
Şu şekilde arkadaşlar, görüyor musunuz? Toplu halde duruyor, hiç dağılmadı. Böyle yapınca çok süper oluyor yani. Tek tek. Şu anda arkadaşlar reçelim oldu çok şükür. Şu şekilde kıpkırmızı. Şu çekirdeğimizi de alalım arkadaşlar. Bu şekilde bak, dağılmadan renk, renk verdi. Toplu halde. Şu şekilde dağılmadan içinden aldım. Karanfillerimi de alayım içinde. Kaç tane kalmış? üç tane karanfil attım içine. Koku versin içine diye. Zaten ayvanın kokusu güzel oluyor da bir de karanfil de ben seviyorum karanfilin kokusunu. Şu anda içine koyup bakacağım, bakalım nasıl oldu. Şu şekilde arkadaşlar tam ayarında oldu. Bal gibi oldu işte. Çok güzel. Güzel oldu. Kıpkırmızı oldu. Şöyle. Bismillah. Şöyle canlarım ağzını sileyim. Şunun da altını kısayım biraz. Tenceremizin altında. Fazla elimi yakmasın. Bismillah. Hiç ama ben de hiç gövde şu şekilde canlarım tek tek kapatacağım. Çok koyulunca da bu sefer kaplarda kalıyor. Olmuyor. İçinde bir tane <laughs> karanfil çekirdeği olsun, bir şey olmaz. Şunu da doldurayım. Son postayı da doldurayım, tamam. Bitti.
Tencerenin altında kapattım. Onu da şöyle kaseye doldurayım. Kahvaltıda yeriz bunu da. Artanı da. Doldurduklarımı şu şekilde koydum. Yine bayağı şişe çıktı. Şükürler olsun Allah'ım. Bir sene yeter bu bana. Yeter de artar. Artanı da böyle kahvaltılı için koydum. Şu şekilde canlarım. Allah'ım güle güle yedirmeyi nasip etsin sağlıklı. Şu şekilde üzerinde örteyim. Kapatayım. İşi bitsin. Sabaha da kalsın bu şekilde. Onu ben oradan alırım, aşağıya koyarım, kapatırım üzerine. Tamam, bitti.